7 Mayıs Dünya Astım Günü. Astım nedir? Astım bir havayolu hastalığıdır. Özellikle alerjenler, sigara dumanı, çevresel tozlar, mesleksel nedenler astıma sebep olabilmektedir. Özellikle mesleksel astımda boya malzemeleri, kuaför veya buna benzer mesleklerle uğraşan kişilerde astıma rastlamaktayız. Astım olan kişilerde nefes darlığı ön plandadır. Öksürük, bunun dışında hışıltılı solunum olabilmektedir. Genelde alerjene maruz kalındığı zaman ani nefes darlığıyla başlar. Polikliniğimize gelen hastalarda da öksürük, genelde kuru öksürük ve nefes darlığına rastlamaktayız. Polikliniğimize gelen hastalarda genelde akciğer filmi, solunum testi ve alerji testlerini yapabiliyoruz. Bu testlerin sonuçlarına ve en önemlisi de hastanın verdiği klinik bilgiye göre astım tanısını koyuyoruz. Astımlı hastaları takip ediyoruz, tedavisini planlıyoruz. Astımın tedavisi koruyucu tedavi ve rahatlatıcı tedavi olarak ikiye ayrılmaktadır. Koruyucu tedavi astımlı hastanın alerjenlerden, çevre kirliliği faktörlerinden uzak durmasıyla olur. Normal rahatlatıcı tedavi de halk arasında hava kullanımı dediğimiz inhaler maddelerle olmaktadır. Sağlıklı günler diliyorum.